Efendim değerli Özcan Bey, hoş geldiniz. Yeni bir programda birlikteyiz. Yine gündem dolu ama ben gündemden birkaç madde üzerinde özellikle sorularımın cevabını vermenizi istirham ediyorum. Bugün bir yazı yazdınız Özcan Bey. Yani gerçekten önemli gördüğüm bir yazı. EDA'nın web sitesinde de bugün yayımlandı. Kunta Kinte gibi hissetmek. Bu yazıda diyorsunuz ki pek çok şey söylüyorsunuz da mesela ülkemizde yaşananlara bakarak kendimizi Kunta Kinte gibi hissettiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen akabinde diyorsunuz ki Türkiye bir kuralsızlıklar ülkesidir. Bu ne anlama geliyor? Ve arkasından hukuktan bahsediyorsunuz. Hukukla ilgili ayrı bir sorumuz olacak size, yargıyla ilgili. Bakın kendi vatandaşlarımız için bariz bir hukuksuzluk var. Amerikalı Rahip Brunson ve Alman gazeteci Deniz Yücel kadar bile hakkımız yok diyorsunuz. Bu yazınız üzerinde düşüncelerinizi alabilir miyim? Neyi hedeflediniz? Duygu ve düşüncelerinizi biraz daha somutlaştırır mısınız? Lütfen buyurun efendim.
Şimdi ben dün bir olay yaşadım Ahmet Bey. Bu arada iyi yayınlar dileyerek konuşmama başlamak istiyorum. Bizi seyredenlere de selam, saygı ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
Çok teşekkür
Dün bir olay yaşadım. Türkiye'de hisselerinin birçoğu yabancılara ait olan bir alışveriş marketine gittim. Alışveriş marketinde satışa sunulan bir malı almak istedim. Alamazsınız dediler, satmıyoruz dediler. Niye dedim vitrinde duruyor o zaman? Yani bu mağazada duruyor. Fazla alamazsınız dediler. Ya ihtiyacım var benim, 10 tane alamaz mıyım? Hayır alamazsınız dedim. Dedim ki bu sizin sadece sizin marketinize yani bölümünüze ait bir şey mi? Ya, evet hayır dediler. Bu genelde bir uygulama dediler. Bakın ben bunu her zaman sizin değişik şubelerinizden alıyorum, tedarik ediyorum, ihtiyacım var, kullanıyorum. Yok efendim dediler. Bakanlık bir genelge yayınladı. İsterseniz o bakanlığa o genelgeyi size gösterebilirim. Onun için size bunu 3-4 taneden fazla veremiyoruz dediler. Ya kardeşim ben devamlı bu sizin alışveriş marketinizin şeyiyim, tüketicisiyim. Devamlı buradan alışveriş ediyorum. Ne zamandan beri bu var? 6 aydan beri var efendim. Ya ben haftada 3-4 defa geliyorum sizden alışveriş ediyorum. Bu nasıl olur dedim. Öyle dediler. Tamam. Şimdi alışverişe sunulmuş, hani arıza sunulmuş bir malı bana satmadılar. Ondan sonra ben kalktım oradan başka bir aynı il sınırları içerisinde başka bir ilçede aynı isimli marketin şeyine gittim. Yerine gittim. Oradan aldım. Hiçbir şey de söylemediler. Ve kendilerine de bunu anlattım.
Yani ben kendi ülkemde bunların fırıldağı haline gelmişim. İstediği zaman satıyor, istemediği zaman satmıyor. Paramla bile alamıyorum. Ve uzun zamandır ben de kendimi Kunta Kinte gibi hissetmek duygusu vardı. Bu duygudan sonra, dün başıma gelen bu hadiseden sonra kalktım. Bugün bu yazıyı yazdım. Sabahın erken saatlerinde. Tabii Kunta Kinte kim? Yeni nesiller bilmeyebilir. Biz de bir televizyon dizisinde seyretmiştik, tanımıştık kendisini. Alex Haley diye bir adam yazdığı bir romanda adı geçiyor. Gambiya asıllı, Amerika'ya götürülmüş, Virginia'ya götürülmüş bir köle ve köle olarak kullanılmış. Her şeyinden, etinden, kemiğinden, her türlü şeyinden faydalanılmışlar. Tabii Kunta Kinte'nin Gambiya dilindeki sözlük anlamı da çok ilginç. Otur, otur demek veyahut da oturduğun yerde kal demek. Kunta Kinte bile bir roman kahramanı olmasına rağmen, ben bu yazıda söylüyorum, diyorum ki gerçekte yok ama aslında var Kunta Kinte. Çünkü Kunta Kinte'ler var bizim yaşamımızda ve biz de kendi ülkemizde Kunta Kinte'ye dönüşmüşüz. Neden? Bunun verileri var. Türkiye'de Türk vatandaşlarına karşı bir adaletsizlik, hukuksuzluk var. Düşman ceza hukuku uygulanıyor ki bunu Profesör Doktor Ümit Özdağ bizzat yaşadı ve ifade etti. Düşman ceza hukuku terimini gündemimize soktu bizim. Türkiye'deki bütün sektörler neredeyse küresel şirketlerin eline geçmiş ve sömürü düzeni devam ediyor. Finans kuruluşlarımız, bankalar, sigorta şirketleri, leasing şirketlerinin neredeyse tamamı, borsanın neredeyse tamamı yabancıların eline geçmiş. Maden arama, yeraltı, yerüstü zenginlikler yabancıların eline geçmiş. Türkiye'de cirit atıyorlar ve Türkiye'de cirit attıkları gibi bize Kunta Kinte muamelesini yapıyorlar. Mesela benim evimde veyahut da iş yerinde kullandığım birçok materyal, makina, teçhizat yabancılara ait. Yabancılar Türkiye'de bir distribütör bulmuşlar veya kendileri gelip buraya yatırım yapmışlar. Aynı malı burada bize satıyorlar. Ben yurt dışında da yaşadığım için söyleyeyim mesela Alman firmalarının burada da sattıkları mallar var. Ne Almanya'daki sattıkları kaliteye uygun ne de verdikleri hizmet Almanya'da kendi vatandaşlarına verdikleri hizmet gibi. Bu ne demek? Biz sizi kardeşim sömürge ülkesi görüyoruz. Paranızı da alırız. Size hizmet de vermeyiz. Mal da satmayız. En nihayetinde gördüğünüz yani Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz bizim kendi savunma sistemimizi güçlendirmek açısından aldığımız S-400'leri vay efendim bunu nasıl alırsınız dedi. Kendi savunma sistemi bize satmadı. Ondan sonra da F-35 projesini yani parasını ödediğimiz uçakları bize vermekten imtina etti. Bu ne demek? Bizi köle gibi görüyor demek. Bizi sömürge gibi görüyor demek. Biliyorsunuz parası ödenmiş gemilerimizi bundan 100 küsur yıl önce vermeyen İngiltere de aynı pozisyondaydı.
Evet. Evet.
Onun için kendimi bu ülkede Kunta Kinte gibi hissediyorum ama diz çöktüremezler. Eğer Amerikalılar, sömürgeci Amerikalılar, sömürgeci Batı, emperyalist Batı Kunta Kinte'ye diz çöktüremezse binlerce yıllık tarihi olan Türk milletine asla diz çöktüremezler.
Evet.
Ne oturacağız ne de oturduğumuz yerde duracağız. Bunu onlara ithafen söyledim. Bir de sonra ne diyorlar? Efendim PKK ile uzlaşın. PKK ile anlaşın. PKK ile anlaşmazsanız bunun sonu kötü olur. Ve bunu kime söyletiyorlar? Milliyetçi görünümlü bir siyasiye söyletiyorlar. Neyi kötü olacak yani? Bakın ormanlarımız yanıyor. Ben ormanlarımız yanarken o şeyde oturuyorum. O bölgede oturuyorum. Dumanları görüyorum, alevleri görüyorum. Benim ilçemde 2 tane köy boşaltıldı. Oturduğum ilçede. Yani izliyorum ve bunları kimin yaktığını da devlet biliyor. Şimdi biliyorsa devlet, istihbaratımız biliyorsa, emniyetimiz biliyorsa, askerimiz biliyorsa bunu kamuoyuyla paylaşsınlar. Ben buradan Adalet Bakanı'na ve İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Bu ormanı yakanların faillerini bulun, ortaya çıkartın. Türk milletine bunları anlatın. Anlatmazsanız biz iki elimizle yakanıza yapışırız. Çünkü bu ormanlar Türk milletine ait zenginliklerdir ve değerlerdir. Şimdi siz benim ülkemde bu tür bir muameleye beni maruz bırakıyorsanız ben kendimi Kunta Kinte gibi hissederim. Ama Kunta Kinte'nin yaptığı gibi de sessiz kalmam, oturduğum yerde oturmam, mücadeleme sonuna kadar devam edelim. Ben burada Türk milleti adına da bunu söylüyorum. Veyahut da Türk milletinin de kendini nasıl hissettiğine göre ifadede bulunuyorum. Türk milleti Kunta Kinte değildir. Bize kimse diz çöktüremez ve çöktüremeyecektir de. O anlamda Kunta Kinte olmadığımızı muhataplarına anlattım. Anlayan anlar. Bir de bir husus var, bugün bu programı yapıyoruz. 4 Temmuz Süleymaniye'de, Kuzey Irak'ta Türk askerinin başına çuval geçirildiği gündür.
Evet.
Türk unutmaz. Unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Evet.
Bizim askerimizin başına çuval geçirmeyi gerçekleştirenlerin başına inşallah Türk milleti bütün bu dünyayı geçirecek. Türk milleti mazlum ve mağdur insanların önderidir, bayrağıdır. Biz mazlum ve mağdur insanlığı da arkamıza alarak bu küresel emperyalist anlayışı yıkacağız. Mustafa Kemal Atatürk nasıl Türkiye'den sömürgecileri ve emperyalistleri ve onların işbirlikçilerini göndermişse biz de aynını yapacağız. İşte Kunta Kinte yazısı bu duygu ve düşüncelerle yazıldı.
Çok teşekkür ederiz. Çok somutlaştırdınız. Umarız hem milletimize hem de siyasilere bu mesaj etkin bir biçimde gider ve gereken de yapılır diye düşünüyorum, inanıyorum, inanmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Özcan Bey, son 4-5 gün içerisindeki EDA'nın konuklarına sorduğum bir soruyu sormak istiyorum. Malum gündemde tutuluyor. Efendim Bir Leman dergisi var. Bu dergide Peygamber Efendimiz ve Hazreti Musa karikatürize edildi. Ve ondan sonra protestolar başladı. Peygamber Efendimiz'e hakaret edilemez vesaire. Tabii Leman dergisindeki bu karikatürü akli selim olan hiçbir insan, sadece Müslüman değil, akli selim olan insan kutsallara saldırılmasını veyahut da karikatürize edilmesini istemez. Hoş bir şey değil. Ama mevcut hükümet temsilcileri de sanki fırsattan istifade siyasal İslam anlayışı içerisinde bu konuya farklı bir şekilde yaklaştılar. Sizin düşünceniz nedir efendim?
Şimdi efendim biliyorsunuz Mahir Kaynak diye bizim hem düşünce hayatımızda hem devlet hayatımızda yer almış önemli bir şahsiyet vardı. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Öldü. O bir söz söylerdi yanlış hatırlamıyorsam. Bir olayın kimin işine yaradığını bakmak lazım diye. Yani bir olayı kim yapmıştır diye sorarsanız kimin işine yaradığına bakmak gerekir derdi.
Evet. Evet.
Şimdi Türkiye gibi Müslüman bir çoğunluğun, ezici bir çoğunluğun yaşadığı bir ülkede böyle bir karikatür kabul edilemez. Elbette ki bu bir manipülasyondur, provokasyondur. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Şimdi efendim bir sinekten 5 kilo yağ çıkarmayı becerenler gene bunu ellerine alıp başörtülü bacım mantığında olduğu gibi bugün yine bu olayı sömürmeye, inançları istismar etmeye başlamışlardır. Bu olay asla kabul edilemez. Kabul edilemeyeceğini söylüyoruz. Provokasyondur ve bizim Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ da bu provokasyona ne kendisini ne Türk milletini ne de Zafer Partilileri düşürmeyeceğini ifade etmiştir.
Evet.
Çok doğru ve yerinde bir öngörüdür. Bunu asla kabul etmek mümkün değildir. Ama Türkiye'de yine bir hatıram var. 20 küsur yıl önce zamanın İçişleri Bakanlarından sevdiğimiz, saydığımız Saadettin Tantan'la bir ortamda sohbet ederken çok enteresan bir şey söylemişti. Türkiye'de hiçbir şey tesadüfen olmaz. Bunu söyleyen İçişleri Bakanlığı yapmış, Emniyet Teşkilatımızda uzun yıllar çalışmış olan değerli bir insan. Diyor ki hiçbir şey Türkiye'de tesadüf değildir. Onun için Leman'da yayınlanan bu karikatürün tesadüf olduğunu bana kimse anlatamaz. Bunun bir zamanlaması yapılmıştır, bir gündem oluşturulmuştur bununla. Bunun üzerinde hiç durmamak lazım. Türk milletinin hiçbir şekilde bu provokasyona, bu manipülasyona düşmemesi lazım. Türkiye'de eğer bir şey anlatacaksak, Türkiye'de yıllık kira artışını bu ay itibariyle %43 yapıp ama emeklisine ve asgari ücretlisine hiçbir şey vermiyor. SGK ve Bağkur emeklisine ve memur emeklisine %15 küsürle %16,67 veriyor.
Evet.
Ya bunu konuşalım yani.
Evet.
ENAG denilen bir kuruluşun yıllık enflasyonuyla, aylık enflasyonuyla TÜİK denen artık yalancılığı sabit olmuş ve bu yüzden de hakkında davalar açılmış olan. Çünkü vatandaş hakkını arıyor. TÜİK'in vatandaşı ve kamuoyunu yanıltıcı verileriyle vatandaş fakirleşiyor. Bunun için davalar açılmış durumda TÜİK'e karşı. Yani yalan söyleyen, Türk milletini aldatan bir TÜİK'le vatandaşımızı açlığa ve yoksulluğa mahkum ediyoruz. Gelin bunu konuşalım. Leman'ın buradaki kabul edilemeyen manipülasyonunu ve provokasyonunu konuşmayalım.
Konuşmayalım.
Gelin Türkiye'nin yakılmasını konuşalım. Gelin PKK'nın dronlarla Kuzey Irak'ta askerimize yaptığı saldırıyı konuşalım. 10 tane yaralımız var. Sanki bir dut yemiş bülbül gibi kesildiler.
Şimdi
Hiçbir şekilde yani konuşmaları kesildi. Hiçbir şey ifade etmiyorlar. Onun için bu Leman'daki bu karikatür vesilesiyle yapılan manipülasyona, provokasyona biz Türk milletinin düşmesini istemiyoruz.
o
Bu olayı tasvip etmiyoruz ve gündemden bunu süratle düşürüp Türkiye'nin gerçek gündemine girmek, bakmak istiyoruz.
Hemen siz girdiniz konuya. Terörsüz Türkiye konusu son haftalarda, son aylarda hep gündemde. Gelin biz bunu konuşalım, açılımı konuşalım dediniz. Nedir bu açılım efendim? İkinci Kürt açılımı olarak da değerlendirilen terörsüz Türkiye güzel düşüncesi cümlesi içerisinde verilen bu ikinci Kürt açılımına nasıl bakıyorsunuz? Ve bu Kürt açılımı amacına uygun gelişiyor mu? Biraz önce siz buyurdunuz. PKK dronlarla 4-5 gün öncesinde Mehmetçiğimize saldırıyor. Bazı kayıtlara göre, bilgilere göre 9 Mehmetçik, bazı bilgilere göre 10 veya 11 Mehmetçik yaralanıyor. Aralarında ağır yaralı olanlar da var. Yani PKK silahı bırakmış değil, hala Türk milletine, Türk ordusuna karşı savaşına devam ediyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türkiye, terörsüz Türkiye ve ikinci Kürt açılımı konusundaki düşünceniz nedir efendim?
Şimdi,
Buyurun.
Şimdi bir defa şunu söylememiz lazım. Bu terörsüz Türkiye deyimi bir yalandan ibarettir. İçi boştur. Bunu net olarak ifade etmek istiyorum. Ama sizin bir söylediğinizi düzeltmek zorundayım. Bu ikinci Kürt açılımı değildir. İkinci PKK açılımıdır. Biz bütün vatandaşlarımızı PKK'yı destekler mahiyette görmüyoruz.
Kabul.
Onlar için benim gibi vatanseverler var.
Bravo. Evet.
Türkiye için, Türk milleti için mücadele edenler var ve kendini Türk milletinin asli unsuru olarak görenler var. Kardeşim ben Kürdüm ama, Kürt asıllıyım ama Türk oğlu Türk'üm diyen insanlar var.
Kesinlikle.
Biz onlarla ilgili bir açılım gibi bir sorunumuz yok. Onlar bu ülkenin asli vatandaşlarıdır. Her şey onların emrindedir, hizmetindedir. Bir herhangi Türk milletinin herhangi bir ferdi devletin yaptığı uygulamalardan nasıl muzdaripse, karşı karşıya kalıyorsa onların da kalması Olasıdır. Yani burada herhangi bir şekilde bir ayrım gayrım yoktur. Ama ikinci PKK açılımıdır bu. İkinci PKK açılımına şiddetle karşıyız. Terör örgütüyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin müzakere etmesine şiddetle karşıyız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörün, teröristlerin karşısında diz çökmez, mücadele edecektir. Son terörist kalıncaya kadar da bu mücadele devam ettirilecektir, sürdürülecektir. Bu benim sözüm değildir. Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanlarının, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başında bulunan komutanlarımızın söylediği sözlerdir. Biz bu sözlerin arkasındayız. Siyasi olarak da vatandaş olarak da bu PKK ile yapılması düşünülen ve hazırlanılan terör açılımına karşıyız. Hele özellikle şiddetle ya eğer bu açılımı yapmazsak sonumuz kötü olur, daha başımız büyük belalara girer, ülke fevkalade öngörülemeyecek sıkıntılara girer diyen siyasetçileri de şiddetle buradan kınıyorum. Siz Türk milletine diz çöktürtemezsiniz. Türk milletini değil bir terör örgütüne karşı, 7 düvele karşı diz çökmemiş olan bu Türk milletini diz çöktüremezsiniz. Bunun da karşısındayız. Buna da katılmıyoruz. Sürecin şeffaf olarak işlemediğini görüyoruz. Türk milletinin %70'inin üzerinde, %80'lere varan bir oranda bu PKK ile yapılacak olan açılıma karşı olduğunu biliyoruz. Karşı olduğunu bildikleri için de gördükleri için de Türk milletini yalanla dolanla aldatmaya çalışıyorlar. PKK silah bıraktı da PJAK bıraktı mı? PYD bıraktı mı? Kuzey Irak'taki özerk yönetim ve çevresinde odaklanmış olan PKK'lılar bıraktı mı? Bizi kandırmayın. Niye kandırıyorsunuz?
Evet.
Büyük bir proje bu. Bu büyük proje karşısında Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti diz çökmez ve çökmeyecek de. Biz bu konuda çok net düşünüyoruz. Ne şehitleri mezarlarında ters döndüreceğiz, ne şehit ailelerinin yüzünü yere baktıracağız, ne de gazilerimizi utandıracağız.
Çok teşekkür ederim.
Bunun kesin olarak Türk milleti tarafından bu şekilde bilinmesini istiyoruz.
Düzeltmeniz için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten yani liyakatsiz ve iyi niyetli olmayan kimi siyasetçiler özellikle son 10-15 yıldır Kürt açılımı ifadesini ısrarla kullandıkları için bu ifadeyi kullandım. Yoksa Cumhurbaşkanı oluyor, Genelkurmay Başkanı oluyor, Başbakan oluyor, efendim, bakan oluyor, genel müdür oluyor. Kürtler her yerde, her makamda, her türlü özgürlüğe sahipler. Eğer bir açılım gerekiyorsa şey olarak, kelime olarak kullanma, Türk açılımına ihtiyacı var Türkiye'nin. Dolayısıyla siz Kürt açılım ifadesini PKK açılımı, yeni bir PKK açılımı olarak ifade buyurdunuz. Çok teşekkür ediyorum. En doğru ifade de bu diye düşünüyorum. Şimdi değerli Özcan Bey, siz bir hukukçusunuz. Dolayısıyla ülkemizde de Bir hukuk sorunu söz konusu diyor aklı selim olan hukukçular başta olmak üzere aydınlarımız. Yani yargının tarafsız olması, bağımsız olması gerektiğini her zaman dile getiriyoruz. Yargı yetkisi bağımsız mahkemelerce Türk milleti adına kullanılır. Bunlar anayasamıza, kanunlarımıza, töremize, efendim toplumsal dinamiklerimize uygun bir şekilde dizayn edilmiştir. Ama günümüzde mülkün temeli olan adaletin efendim zayıflatıldığı ve siyasete alet edildiği konusunda yorumlar yapılmakta. Sizin düşünceniz nedir? Günümüzdeki Türk yargısı bağımsız mıdır size göre, tarafsız mıdır ve sebebi nedir? Buyurun efendim.
Şimdi Türk yargısının bağımsız olduğunu söylemek imkansız. Buna bir hukukçu olarak üzülüyorum. Bunu ifade etmem de gerçekten benim yani içimi acıtıyor. Ama maalesef yargı tarafsızlığını ve bağımsızlığını yitirmiştir. Bu yeni midir? Hayır değildir. Bu topraklarda yüzlerce yıldır maalesef yargı konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ve Türkiye'nin bir hukuk devrimine ihtiyacı vardır. Mustafa Kemal Atatürk devrimcidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleri tamamlanmalıdır. Eğer yeni devrimler yapılması icap ediyorsa da bunun yapılmasından asla kaçınılmamalıdır. Devrim yapılması gereken, devrim niteliğinde reformlar yapılması gereken bir konuda hukuktur, yargıdır Türkiye'de. Şimdi ben bugünkü yazımda söyledim. Yani Rahip Brunson için farklı bir yargı, Alman vatandaşı Deniz Yücel için farklı bir yargı. Burada X kişisi, Y kişisi, Z kişisi için farklı yargı, iktidar yanları için farklı yargı, muhalefet için farklı yargı. Böyle bir şey yapamazsınız, böyle bir şey uygulayamazsınız. Bu devlet o zaman yıkılır. Biz devletimizi yıktırmayız.
Yani Brunson,
Eğer biz devletimizi yıktırmayacaksak adaleti de yargıyı da tesis etmek zorundayız. Objektif yargıyı da bu ülkede tesis etmek zorundayız ve tesis etmek kararlılığındayız. Benim Sayın Genel Başkanımıza verdiğim bir raporda da belirttim. Eğer adalet ve hukuk açısından reform niteliğinde bir devrim yapmazsak başarısız oluruz. Ve hukuk hepimiz için ihtiyaç olan, arayacağımız, bulmak isteyeceğimiz ve kavuşmak isteyeceğimiz bir kavram. Hukukun üstünlüğünü gerçekten objektif bir şekilde bu topraklarda, bu ülkede hakim kılmak zorundayız ve bunu da yapacağız. Bu çok önemli bir sorun. Ne demek bir ülkede bir vatandaşına düşman ceza hukuku uygulamak? Bunu düşündürtmek bile, yani o vatandaşa bunu düşündürtmek bile gerçekten inanılmaz büyük bir hayal kırıklığıdır. Biz devletimizi seviyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlıyız ve biz devletimizle birlikte yaşadık ve yaşayacağız. Ancak bunları da düzelteceğiz. Bu yanlışları yapanları da iktidardan gönderip gerçekten Türk milletinin istikbalini teminat altına alacak bir yapı kuracağız Türkiye'de.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Rahip Brunson ifadesi yıllardır yüreğimizde bir sızı. Sayın Cumhurbaşkanımız bu can bu bedende kaldığı sürece Rahip Brunson'u kimse alamaz demişti. Bu sözü söylemesinin ardından birkaç ay sonrasında Rahip Brunson serbest bırakıldı ve Amerika'ya elini kolunu sallayarak gitti. Bu ve benzeri şekillerde hakikaten aklı selimlerin idrak edemediği, anlamakta zorlandığı çok hadise söz konusu hukukla ilgili.
Ya çok ilginç bir şey söyleyeyim. Yani o bizi izleyenler de görsünler. Geçen gün bir haber vardı. Herhalde KİT komisyonunda açıklama yapıyormuş tahmin ediyorum. Bir bankanın genel müdürü, ismini söylemeyeyim, bir mafya liderine 500 milyonun üzerinde bir kredi açıyorlar ve mecliste bu krediyi ya çok sağlam teminatlar aldık diye savunuyor. Ya bir ülkenin devlet bankası, kamu bankası bir mafya örgütünün başına bu kadar büyük bir krediyi teminat bulsa bile nasıl veriyor?
Nasıl veriyor? Nasıl veriyor?
Ya siz Türk milletini bu kadar artık aptal yerine koymaktan vazgeçin. Türk milleti aptal değil. Türk milletinin aklı da var, vicdanı da var. Ve bunu söyleyen bir kamu bankasının genel müdürü. Yani gelişmiş, medeni ve millilik vasfını kaybetmemiş bir ülkede böyle diyen bir genel müdür kaç dakika görevde kalırdı? Ben bunu Türk milletine sormak istiyorum.
Evet. Tabii soracağımız çok soru var. Millet de artık cevabını buldu diye düşünüyorum. İnşallah ülke yararına, devletimizin ve milletimizin yararına en kısa sürede bir erken seçimin gelmesi ve muhalefetin de liyakatli insanlardan kurulu bir heyetle seçime gitmesini gönlümüz bir vatandaş olarak, bir Türk aydını olarak arzu etmektedir. Özcan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü söyleşimizi bitirdik. Var ise aklımızda ha şunu da söylemek istiyordum dediğiniz cümle veya cümleler, buyurun efendim.
Tabii Ahmet Bey, çok şey söylemek istiyoruz. Gerçekten içimiz yanıyor.
Evet.
Ama bu orman yangınları vesilesiyle kaybettiğimiz orman işçilerimiz var.
Evet, maalesef.
Vatandaşlarımız var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum.
Amin.
Gerçekten ülkemiz orman yangınları örneğinde olduğu gibi veya teşbihte hata olmaz, benzetmesinde olduğu gibi birçok sorun sebebiyle yanıyor adeta. Onun için Türk milleti içine düştüğü bu durumdan, yangın halinden mutlaka ivedi olarak kurtulmalı.
Evet, maalesef.
Birlik ve beraberlik içerisinde kalarak bu meseleleri çözmemiz lazım. Yoksa bize karşı içte ve dışta gelişen hadiseleri anlayamazsak ve gereğini yapamazsak gerçekten işte bizi o zaman bugünden çok daha zor günler bekliyor demektir.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz hem size Özcan Bey hem de bizi izleyen değerli dostlarımıza. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz efendim.